Buradaki ziyaretgah Merkez Efendi Türbesi. Kendisi Sümbül Efendi Hazretleri'nin halifesidir. Ee, aslen Denizli'de bin dört yüz altmış üç yılında orada doğuyor. İlk tahsil için e, ilk öğretimini bulunduğu memlekette gördüğü sonra Bursa'ya gidiyor. Bursa'da dönemin en büyük alimlerinden Müftü Ahmet Efendi'den, Müftü Ahmet Paşa'dan on beş yıllık bir eğitim görüyor, sonra icazet alıyor. Ee, daha sonra İstanbul'a geliyor. Ee, İstanbul'da tıp, tefsir, fıkıh, hadis konusunda eğitim alıyor. Ee, daha sonra müderrislik makamına çıkıyor eğitim boyutuyla. Ayasofya Camisi'nde vaazlar falan veriyor. Sonrasında e, Mirza Baba Tekkesi'nde e, şeyhlik yapan Mirza Baba'nın e, müridi oluyor. Ve e, ona bağlanıp e, irşad dairesine giriyor. Sonra gördüğü bir rüya üzerine e, Sümbül Efendi Hazretleri'ne e, bağlanacak. Şöyle bir rüya görüyor. Fakat rüyadan görmeden önce e, bazı kişiler etkisinde kalıyor. Çünkü Sümbül Efendi'ye bağlanmak için. E, rüyada görüyor ki e, Sümbül Efendi evinin kapısına geliyor. E, kendisi ve hanımı kapının arkasında eşyaları yığıyorlar. Üstünde oturuyorlar kapı açılmasın diye. E, sonra Sümbül Efendi kapıyı ittirince açılıyor. Sonra anlıyor ki ben ona bağlanmalıyım, hata yaptım diye düşünüyor. Sümbül Efendi'nin vaaz verdiği camiye geliyor. Ama görmesinde değil, kürsünün arkasında saklanıp ölecek bir yere oturuyor. Sümbül Efendi onun geldiğini hissediyor. Sonra diyor ki işte Taha Suresinin tefsirini yapıyormuş. E, tefsirini yapıyor. Sonra diyor ki ey cemaat diyor, bu tefsiri hepiniz anladınız. Musa Efendi anladı diyor. Aslı ismi Musa'dır. Sonra e, bir tane daha tefsirini yapıyor Taha Suresi ayetlerin. Bunu diyor, siz anlamadınız, Musa Efendi de anlamadı diyor. Sonra yedi çeşit şekilde tefsirini yapıyor o ayetlerin. Aynı şeyleri söylüyor. Sonra e, Musa Efendi işte orada ortaya çıkıp diyor ki işte efendim diyor yani böyle böyle oldu diyor. Daha önce, önce söylemeden önce diyor ki hoş geldin Musa Efendi diyor. E, ben diyor seni genç bilirdim diyor. Güçlü kuvvetli diyor. Meğer diyor sen de yaşlanmışsın, hanımı da yaşlanmış diyor. Bak diyor kapı ittirince de nasıl da açıldı diyor, söylüyor. E, rüyayı bu anda bildiriyor. Bunun üzerine ona intisap edip bağlanıyor. E, ve e, o intisap süresinde Sümbül Efendi ona bir soru soruyor. Hatta bütün müritlerine. Alemi siz yaratsaydınız nasıl yaratırdınız diye soruyor. Ve size diyor biraz süre diyor. Hepsi artık düşünüyorlar. E, kendilerine göre bir şey söylüyor. Şunu yok ederdim, bunu koyardım gibi düşünceler belirtiyorlar. E, e, Musa Efendi diyor ki şeyhim diyor, ben diyor e, alem diyor öyle tatlı bir nizam var ki diyor. Ne bir şey eksiltebiliyorsun ne de bir şey ekleyebiliyorsun diyor. Her şey merkezindedir diye söylüyor. Bunun üzerine diyor senin diyor ismin Merkez e, Muslihittin olsun diye söylüyor. E, bu şekilde ismi kalıyor. Sonraki yıllarda e, Sümbül Efendi'nin Rahime Sultan ismi kızı, bir kızı var. Kızına evlenme teklifi yapacak. E, evlenmek istiyorum diye teklif gönderiyor. Şeyh de diyor ki o zaman Sümbül Efendi, bir deve yükü altın isterim diyor o zaman kızım için diyor. Tamam diyor. İki deveye iki çuval içine toprak doldurtuyorlar. Doldurtuyor Sümbül Efendi, Merkez Efendi. Ve şeyhin evine gönderiyor. Çuvalları boşalttığı zaman çil çil altınlar dökülüyor. Ee, Sümbül Efendi diyor ki maksat diyor senin diyor hani altınları verip vereceğimin değil diyor. Senin makamını diyor göstermek için diyor. Zaten hiçbiri de itibar etmiş yani altınlara da. Ee, böylece kızını, kızı da evleniyor. Sonra e, Kanuni Sultan Süleyman'ın annesi Hafsa Sultan Manisa'da bir e, şey açmış. Dergah kurduruyor. Oraya bir şeyh istiyor. Bunun üzerine e, Sümbül Efendi Merkez Efendi'yi gönderiyor oraya. Merkez Efendi orada hem şeyhlik yapıyor hem de e, medresenin e, başhekimliğini yapıyor. Hafsa Sultan hastalanıyor. Hastalığın ne olduğu bilinmiyor. E, Merkez Efendi orada kırk bir çeşit baharatla mesir macunu denen bir macun yaparak Hafsa Sultan'ın iyileşmesine vesile oluyor. Tabi bu da e, Kanuni Sultan Süleyman'ın kulağına gidince artık aralarında iyi bir dostluk oluşuyor annesi tedavi etti diye. E, bizim merkez diye seslenirmiş ona. E, daha sonra e, bin beş yüz yirmi dokuzda e, Sümbül Efendi vefat haberi geliyor. Kendisi bunun üzerine e, Merkez Efendi İstanbul'a geliyor. Dergahta e, o zaman Yakup Germiyan Hazretleri'nin sohbet ettiğini görüyor. E, posta kimin oturacağı konusunda bir konuşmalar oluyor. Yakup Germiyan Hazretleri bir istihare yapıyor. İstiharede Merkez Efendi oraya oturması gerektiği çıkınca Yakup Germiyan Hazretleri sen şeyh ol ben müridim diye onu oraya oturtuyor. Ve bin beş yüz elli iki yılına kadar orada e, mürşitlik yapıyor. elli iki senesinde vefat ediyor. E, kabri e, Merkez Efendi mezarlığı var Topkapı'da. E, oradaki camidedir. E, caminin avlusunda. E, ruhu için El Fatiha.